Toplu gıda zehirlenmeleri vakalarına bakıldığında aynı gıdayı tüketen bazı kişilerin hastalanıp bazı kişilerin ise hastalanmadığı görülmektedir. Bu durum kişisel bağışıklık ile açıklansa da tüketilen gıdanın miktarının yanı sıra yanında alınan içeceğin de etkili olduğu açıktır. Fakat bugüne kadar gıdanın yanında tüketilen içeceğin bu duruma etkisi araştırılmamıştı. Üniversitemiz bilimsel araştırma projeleri kapsamında yaptığımız çalışmada ülkemizde tüketimi en çok olan kola, ayran ve şalgam suyunun gıda kaynaklı hastalıklara yol açan bakterilere etkisi araştırılmıştır. Bunun için insan midesi simüle edilmiş, içecekler farklı miktarlarda dünyaca tüketimi popüler olan döner ile etkileşimine bakılmış, bakteri miktarları tespit edilmiştir. Yapılan bu çalışma ile gıda zehirlenmelerini önlemede en etkili olabilecek içeceğin şalgam suyu olduğu dikkati çekmektedir. İnsanı hasta edecek sayıda gıda kaynaklı patojenin mideye gıda ile alınması sonucu hasta etmeyecek sayıya düşmesini sağlayan içeceğin bir porsiyon, yani yaklaşık 300 mililitre şalgam suyu olduğu belirlenmiştir.